Evet, başladık. Bu Y K S için tablet alacağım diyen birinin bulabileceği en iyi video. iPad mi alayım, Samsung mu, Huawei mi, tabletten nasıl ders çalışılır, hangi tablet nasıl kullanılır, bu her şeyin cevabı bu videoda var. Zaten videolarımı kısa tutmaya çalışıyorum. Boş konuştuğum her yeri kesiyorum videodan. Bu arada kesmek demişken video edit uygulamasına beş yüz lira para verdim. İçim yanıyor. İçimdeki yangını söndürmek için like atıp abone olursanız sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Şimdi öncelikle hangi tableti alalım konusu. Bendeki tablet Samsung Tab S dokuz, sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza. Kesinlikle önereceğim bir tablet. Samsung zaten tablet konusunda çok iyi. iPad mi alınır, Samsung mu? Şimdi de bunu açıklayacağım. Şimdi baktım. iPad'ler Samsung'lardan modeline göre değişmekle birlikte on bin lira gibi daha fa-, pahalı bir fiyatı var. Samsung'un da bendeki tablet S dokuz, S dokuz F E modeli var. S dokuz F E modeli de benim modelimden beş bin lira falan daha ucuz bir fiyat. S dokuz F E'yi de öneririm ama iPad önermem. Neden? iPad bence on bin lira fazla olan fiyatına değmiyor. Çünkü aslında bu tabletten ne beklediğinizle alakalı. Geçen arkadaş ortamında bu muhabbeti döndürürken üst komşum Efe Ankara'da diş kazandı. Kendi bilgisayarı masaüstü bilgisayar, laptopu yok. Tablet alacağız deyince işte ben dedim ki Samsung almanı öneririm, iPad önermem. O dedi ki yok, iPad daha iyiymiş. Neden diye sorduğumda adam dedi ki ben oraya gittiğim zaman Ankara'ya tabletten Witcher üç, Stardew Valley gibi oyunlar oynamak istiyorum. Bunu diyen adam zaten iPad almalı. Çünkü iPad hepiniz bildiğiniz üzere daha güçlü bir tablet. Ama yok, ben bu sene tabletten ders çalışacağım. Beşiktaş'ın maçının olduğu gün maçı izleyeceğim. Yazın da dizi izlerim diyorsan tabletten, Y K S için tablet arıyorsan Samsung öneririm. Neden? Mesela iPad kullanan arkadaşlarım da vardı. O yüzden bu konuda bilgili biri olduğumu düşünüyorum. Samsung'da benim kalemim zaten kutunun içinden kalıyor. Mesela iPad'de kalemi sonradan kendiniz alıyorsunuz. Yani iPad'deki fiyat farkı daha da artıyor aslında. Kalemimde şurada bir tuş var, görüyorsunuz. Bu aslında o kadar işlevsel bir tuş ki ama iPad'de yok. iPad'de her şey Pencil var, iPad Pencil. Bir de iPad Pencil Pro var. O daha da pahalı. Pro'daki özellik burada bedava olduğu için Samsung gerçekten fiyatına daha çok değdiğini düşünüyorum ben. Tuşun özelliğini göstereyim. Bu tuş şöyle. Şu an yazdığım bir şey. Kalem şu an yazma modunda. Silme moduna basınca bunu siliyor. Baktığın zaman aslında küçük bir özellik gibi gözüküyor olabilir ama ders çalışırken o kadar ne kadar faydası olduğunu görseniz aklınız durur. Ben o yüzden Samsung öneriyorum. Bu kısmı da çok uzatmak istemiyorum. Ne beklediğinize bağlı değişiyor bu olay. Ben tabletten oyun oynayacağım diyorsanız iPad alabilirsiniz veya tabletten video diyorsanız, resim çiziyorsanız, tabletten daha başka beklentiniz varsa iPad alabilirsiniz ama ders çalışan bir öğrenci için Samsung gayet yeterli olacaktır. S dokuz, S dokuz F, S on öneririm. Şimdi tableti nasıl daha efektif kullanabileceğinizle alakalı kısma geldik. Bu daha basit olan kısmı çözmüşüm. İntegral Test üç Eyüp Bey kitap bu arada.
yedinci soruda tıkanmışım. Buradan açıp yedinci sorunun video çözümünü buradan izleyerek buradan da çözebilirim. Veya video destekli defterde o anlatırken buradan sorusunu çözebilirim. Şimdi ama bunun bu telefon olsaydı da yapardınız. Tablet olsa neler yapacağınızı göstermek için yeni bir klibe geçeceğim. Olay şöyle, şimdi Samsung'un bölünen ekran özelliğini kullanarak hep sürekli kullandığım bir şeyi göstereceğim. Bu Kenan Kara'dan indirdiğim defter. Bu YouTube'da Kenan Kara'nın videosu. Bu soruyu buradan çözüp, bu soruyu nasıl çözerdim bu arada? Şu an çözmeyeyim ama. Çözerdim. Buradan da izlerdim yapamadığım soruyu.
Gelince ne yapıyorduk?
Bu şekilde ekranı ikiye bölerek e, işimi daha çok kolaylaştırıyorum ve ben bu özelliği çok kullanıyorum.
Ya paraları doğruları uzatıyorduk.
Veya bazen burada Özcan Aykın konu anlatım kitabının Özcan Aykın anlatıyor. Buradan konu anlatım kitabını açıp çözüyordum. Çok işime yarayan bir özellik bu da. Tableti ikiye bölme nasıl yapılacağını da dediğim gibi gösterdim. Koyup buraya eklediniz. Şimdi tabletin başka süper bir özelliğine geçelim. Tableti sadece bu özellik için bile alabilirsiniz. Hata defteri denen olayı tablete çok daha kolay yapabiliyorsunuz. Nasıl? Buradan galeriye basıp ben burada galeride gördüğünüz gibi yapamadığım tüm soruları gruplandırdım. Biyoloji, fizik, kimya, matematik gibi. Hatta onları da şöyle gruplandırdım. Biyolojide yapamadığım sorular, yapıp beğendiğim sorular. Biyoloji kırmızı diye yaptım. Mesela bir soruyu çözdüm. Kitaptan çözdüm, yapamadım. Bunun kitaptan kesip hata defterine koymaktansa video çözümünden S S'ini alıp bu şekilde yapamadığım tüm soruları biriktirmiş oldum. Senenin başından beri, tablet aldığımdan beri daha doğrusu, yapamadığım tüm sorular şu an burada var. Fizikten hangi soru yapamamışım? Bunu T Y T A Y T diye de ayırabilirsiniz. Yap- yaptığım ve beğendiğim sorular diye de ayırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ay başında mesela buradan açıp bu soruyu neden yapamamışım baktım. Neden yapamamışım baktım. Veya ezber sorusuymuş. Bu ezberledim. Bir daha karşıma çıktı. İkinciyi ezberlemiş oldum. Bu tablette kullanacağınız hata defteri özelliği galeride çok işinize yarayacaktır gerçekten. Şimdi aynı şekilde bir diğer özelliğe geliyoruz. İndirilen özelliği. Burada tablette indirdiğim tüm dosyalar burada. Bunları da kendim gruplandırarak hangi yayına daha kolay gitmem gerektiğini buradan bulabiliyorum. Atıyorum fizik. Fizikte M E P çıkmışlarını buradan çözdüm. Aydın A Y T Fizik Soru Bankası, üç D T Y T Fizik, üç D T Y T Fizik deneme veya geri gelelim. Atıyorum biyolojide üç dört beş A Y T Biyoloji, Biyotik T Y T deneme, Doktor Biyoloji A Y T, ben bunu buradan çözmüştüm. Çözebileceğiniz tüm kaynakları buluyorsunuz. Şimdi nasıl bulacağınızı da göstereyim. Olay şöyle. Telegram'a girip Telegram'da P D F paylaşan kanallar var. Bu kanallara katılıp şuradan işte kanallara deyip kanallara katılıp kanalları bulabilirsiniz. Bu kanallara girdikten sonra da istediğiniz kitabı indirebilirsiniz. Atıyorum bir tane indirelim. Bıyıklı Matematik on günde temel atma video kampı. Buna bastığınız zaman indirilecek. İndirilsin geleyim. Veya indirildi zaten.
Sonra buraya basıp artık kitap önünüzde kitabı çözmeye başlayabilirsiniz. Böyle. Sonra işte kayda da basıp buradan istediğiniz klasörü atıp klasörden bulmanızı da kolaylaştırabilirsiniz. Kitaplara ulaşmak bu kadar kolay. Gösterdiğim gibi tüm kitaplara ulaşmak bu kadar kolay. Telegram'dan P D F'lerini indirebilirsiniz. Ama bu kadar kolay ama ne kadar etik olduğu tartışılır. Bu konu hakkında diğer içerik üreticilerine baktım. Bir şey dememişler. Ben de bir şey demeyeyim. Ama buraya coğrafyanın kodlarının bu konu hakkındaki tweetini koyarım. Bu konuyu da böyle kapatmış oluruz. Evet, dediğim gibi tablet olayı böyle ama göstermediğim bir yer kalmış. Kendi aldığımız notlar tablete yazıp din kavramlar notlarını almışım mesela böyle. Kendim yazmışım buraya. Tabletten açıp okuması kolay. Aynı zamanda defter görevini de görüyor veya matematikte öteleme simetri konusunun notunu almışım. Bu şekilde not alarak soru çözümünde de size katkı sağlayacaktır tablet. Dediğim gibi böyle P D F alıp çözebilirsiniz. Kendiniz not alabilirsiniz. Videonun yarısını buradan yarısını buradan çözebilirsiniz buradan videoyu izlerken. Veya hata defteri oluşturabilirsiniz. Galeride yapamadığınız soruların listesini alıp tablet bu konuda çok işinize yarayacaktır. Dediğim gibi tablet konusunda da Samsung öneriyorum. iPad de öneriyorum. iPad de alabilirsiniz. Eğer para beni bozmaz diyorsanız. Veya dediğim gibi Efe gibi oyun oynama gibi bir beklentiniz varsa tabletten iPad de alabilirsiniz. Ama tablet kesinlikle işinize yarayacaktır. Ben geçen sene tablet aldım, çok memnun kaldım. Bu sene de kullanacağım mezun senemde. Ondan sonra yazında dizi izlemek için de kullanacağım. Tablet işinize yarar. Ben tablet almanızı öneririm. Video bu kadardı. Beğendiyseniz videoda beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.